Sevgili dostlar, Kendimi Anlama Yolculuğu adını verdiğim farkındalık yolculuğumu anlattığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere her gece uyumadan önce sadece 5 dakikamı ayırarak o günü zihnen nasıl mükemmel bir şekilde bitirdiğimin metodunu, formülünü anlatacağım. Şimdi ben hayatımda büyük değişiklikler yapmaya karar verdiğimde potansiyelimin en üst noktalarında yaşamaya, kendimi geliştirmeye, gerçekten aslında en iyi versiyonum olmaya karar verdiğimde ilk olarak ben kimliğime çalışmaya başladım. Kanalımda kimlikler üzerine çok konuşuyorum. Eğer bu video sayesinde ilk defa geldiyseniz kanalıma ve beni tanımıyorsanız kimlikleri oynatma listesinden diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Şimdi ben kimliğine çalışırken hep neden bahsediyorum? Ben önce bedenen, yani biyolojik olarak ben kimliğine kendime çalışmaya başladım. Ama bir yandan da ben kimliğinin 3 ana parçasından birisi olan zihin, yani o beyinle ilgili, ruh sağlığımla ilgili bütün süreçler bir yandan paralel olarak da aslında çalışmam gereken konulardı. Sabah ve akşam rutinimin zihnimin berraklığı ve ruh sağlığım için çok önemli olduğunu fark ettim bu süreçte. O yüzden de sabahları kalktığımda güne başlarken hangi alışkanlıkları kazanacağım ve bunu bir rutin haline nasıl getireceğim? Aynı zamanda gece de uyumadan önceki süreçte hangi alışkanlıkları ve rutinleri oluşturacağımı kafa yormaya başladım ben son yıllarda. Şu anda gece uyumadan önce sadece 5 dakikamı ayırarak hem çok daha berrak bir zihinle hem çok daha iyi bir ruh haliyle günün Z raporunu nasıl aldığımı, yani aslında her günü mükemmel bir şekilde nasıl bitirdiğimi çok kısa bir şekilde size anlatacağım. Şimdi burada aslında gece uyumadan önce akşamdan başlayan bir rutin süreci var. Uyku çok çok önemli bir nokta. Ben beden sağlığı ve ruh sağlığı üzerine kafa yorarken, kendimi anlamaya çalışırken uykunun hayatımda çok önemli bir rol oynadığını fark ettim. Öncelikle ben kendi kendime eski kimliklerimde ben gececiyim, işte ben kreatif insanım, gece çok daha verimli oluyorum vesaire gibi kendimi kandırdığım çok ciddi bir sürecim oldu. Özellikle iş hayatıyla ilgili konularda. Gece belli saatten sonraya bıraktığım işlerimi ve oturup tek başıma çalıştığım ve zihin oyunları oynadığım bir süreç oldu. Son yıllarda ben gerçek anlamda bir sabah insanı oldum. Yani yıllarca sabahlara kadar gecede uyanık kalıp çalışıp ya da kreatif süreçler kendince yaşayıp, okuyup, bir şeyler izleyip sabah geç uyanan bir insan bunu nasıl yaptı? Bu apayrı video konusu ama ben şu anda gece gerçekten çok geç olmadan uyuyan bir insanım.
Gece Z raporu almak, yani o günün özetini zihnimde çok kısa çıkartmak beni gerçek anlamda huzur zeminine götürdü arkadaşlar. Ve ne yaptım biliyor musunuz? Çok basit bir şey yaptım. Rutininiz neyse, yani atıyorum gece meditasyon yaparak uyuyorsanız, meditasyon öncesi sonrası meditasyonla birlikte bu bahsedeceğim formülü uygulayabilirsiniz. Yatsı namazı kılıyorsanız, namaz kılıyorsanız, namazdan sonra şükür duanızı yaparken yapabilirsiniz. Sadece yatağınıza girdiğinizde işte kitap okuyorsanız, kitabınızı kapadıktan sonra ya da kitabınızı son kitabı okumadan önce son pratik olarak bunu uygulayabilirsiniz. Ben şunu yapıyorum. İnsanın temel ihtiyaçlarında en yüksekte, bilinç olarak en yüksekte insanlar için ve frekansı en yüksek insanlar için ve bu videoları izliyorsan, farkındalık yolculuğundaysan muhtemelen sen de tabii ki onlardan birisin. İki tane önemli anahtar kelime var. Yani insanın iki temel ihtiyacı var yukarıda, yüksek frekanslı insanlarda. Bunlardan bir tanesi gelişim, bir tanesi de katkı. Yani aslında biz günlük hayatta temel ihtiyaçlarımıza karşılık üreten aktivitelerde bulunuyoruz. Yani bu ihtiyaçlarımızı hep tatmin etmeye çalışıyoruz. Ne bileyim, certainty gibi, yani kesinlik gibi, ne bileyim significance gibi, önemli hissetme gibi. Hep bahsediyorum ya insanın temel ihtiyaçlarından. Şimdi çok önemli iki ihtiyaçtan bahsedeceğim. Birisi growth dediğimiz gelişim konusu. Birisi de contribution dediğimiz katkı konusu. Ben gün sonunda sadece sadece uyumadan önce zihnimi şu şekilde bir jimnastik yaptırıyorum. Zihin aynı beden gibi. Eğer serbest bırakırsanız, hiç ilgilenmezseniz, hiçbir şekilde onu fitness'a götürmezseniz, çalıştırmazsanız günlük hayatta akıp giderken kendi yolunda gider. Aslında farkındalık, bilinç seviyesinin yüksek olması böyle bir şey. Sürekli anda olmaya çalışıp bu anda olmanın pratiğini de yapmak bir yandan. Yani bir şekilde olma halini yakalamaya çalışmak. Ben kendi kendime son dönemde şöyle pratik yapmaya başladım. Her gece uyumadan önce yatağımda kitabımı okuduktan sonra son uyumaya geçmeden önce, ışığımı kapatmadan önce, önce ışığımı çok hafif bir hale indiriyorum. Tam kapatmıyorum. Bu benim tercihim. Siz nasıl yapıyorsanız gece rutininizi. Ve o gün günün kapanışını zihnimin tek başına benden habersiz, farkında olmadan bir şekilde yapmasına izin vermemeye karar veriyorum. Bu ne demek?
Zihni serbest bırakırsak birçok negatif şeye odaklanabiliyor, aklına negatif şeyler geliyor. Yani ben negatif şeyler aklıma gelerek uykuya gitmek istemiyorum. Çünkü uyku bir şekilde benim için yaşam demek, yaşamın simülasyonu demek. Uyku rejenerasyon demek, uyku yeniden doğuş demek aynı zamanda. Uyku belki de hani dedim ya yaşamın simülasyonu, yani o derin uyku aslında onun simülasyonu demek. Ben uykuya giderken bütün kolektife, bütün evrene, Yaradana, her şeye teşekkür ederek, şükrederek, bunu damarlarımda hissederek uyumayı tercih ediyorum son yıllarda. Ve size anlatamam ne kadar iyi geldiğini. Bunu yaparken de 5 dakikalık çok basit bir pratik yapıyorum. O gün içinde kendimi geliştirdiğim veya katkıda, yani kolektife katkıda bulunduğum şeyler üzerinde düşünüyorum. Ben 3 adet şey seçiyorum. 3 adet gün içinde yaşadığım konu seçiyorum. Siz isterseniz 1 seçin, isterseniz 2 seçin. Bir gelişiminiz üzerine, bir kolektife katkı üzerine. İsterseniz 5 seçin. Benim tavsiyem 3'ü geçmeyin ama ben 3 adet o gün içinde yaşadığım tecrübeyi gözümde canlandırıyorum. Bunlar dediğim gibi ya benim kendimi geliştirmeme katkı sağlamış şeyler olacak ya da insanlığa, canlara, yaşama, doğaya, yani kolektife katkı sağladığım şeyler olacak. Ya kendimi geliştirdim ya kolektife katkı sağladım. Bunlar çok basit şeyler de olabilir. Ama her gün 5 dakika ben Z raporu dediğim bir defterim var artık. Buna bunları yazıyorum. Bunu zihninize de yazabilirsiniz. Gerçekten bir journaling mantığı aslında, günlük tutma mantığı. Bir deftere de yazabilirsiniz. Size çok basit bir örnek vereceğim. Dün akşam yatmadan dün geceyi, dünü mükemmel bitirmenin formülünde seçtiğim 3 tane çok basit o gün yaşadığım konuyu şey yapacağım. Dedim ya, bunların hepsi benim için o şükür anları. Yani şükrederek bunları gözümde canlandırarak o günü pırıl pırıl tertemiz kapamam için çok önemli anlar. Bir demişim ki Alice Miller'ın Yetenekli Çocuğun Dramı adlı kitabını okumaya başladım. Bunu gerçekten düşünüyorum. Bu kitabı neden aldım? Ne zamandır düşünüyorum? Kim tavsiye etti? Bana ne gibi katkı sağlayacak? Bir sürü şey yapıyorum. Beklentiye girmekten bahsetmiyorum. Sadece o anı gerçek anlamda hissetmekten bahsediyorum. Bunun yanına da gelişim yazmışım. Yani kendimi geliştirmek için çok önemli bir şey aslında kitap okumak. Mükemmel. 2. Bu sabah canlı yayın yaptım demişim. Evet, dün sabah çok güzel bir canlı yayın yaptım. Sahilde yürüyüş yaparken 1 saat 15 dakika canlı yayın yaptım. Takipçilerimle birlikte sohbet ettim. Bu aslında not almışım. Konfor alanından çıktım demişim. Parantez içinde gelişim demişim. Benim için çok yeni bir olay bu canlı yayınlar. Gerçek anlamda konfor alanından çıkıp çok güzel bir gelişim örneği mesela. 3.
Sigarayı bırakma, nasıl sigarayı bıraktım videoma gelen yorumlardan bir tanesini seçmişim. Her gün çok sağ olun, onlarca yorum geliyor. Bir tanesini seçmişim. Kevser adlı bir arkadaşım, hiç tanımadığım bir izleyicim, çok güzel, uzun böyle birkaç paragraf uzunluğunda bir yorum bırakmış. Bu videonun ona sigarayı bırakmada nasıl yol gösterdiğini, rehber olduğu üzerine. Yani kendim dışında kolektife, insanlara katkı anlamında çok ulvi bir duygudan bahsediyorum. Yani düşünsenize, Kevser kendisi karar verip, kendisi araştırıp, kendisi o yola çıkıp, işte benim videoma denk gelmesi, bütün yol aslında o Kevser'in kendi yolu, o sigarayı bırakma yolculuğunda. Ama ufacık da olsa benim bu videomla, bu videoyu hazırladığımda ona vesile olmam benim için Kevser'in hayatına katkıda, Kevser'in ileride bütün sağlıklı yaşamla ilgili yapacağı adımlarda benim ufacık da olsa vesile olmamda, bu katkı sağlamamda beni var ya o kadar mutlu, huzurlu bir hale getiriyor ki. Ya bunu şöyle düşünün. İnsanlara, doğaya, yaşama katkıda bulunmak çok basit şeylerle de olabilir. Yani sokak hayvanlarına su vererek de bunu yapabilirsiniz. Bir fidan ekerek de yapabilirsiniz. Ya da sadece sadece bugün yolda, trafikte, sıkışmış bir trafikte, ara sokaktan çıkan arabalar vardı ve çok sıkışmıştı trafik. Durarak onlara öncelik tanıdım, yol verdim diyerek de bir kolektife katkı sağlamış olabilirsiniz. Çok büyük değil. Gün içinde birçok şey yapıyoruz ama zihninizi serbest bırakırsanız, yani antrenmana götürmezseniz zihniniz gün içinde birçok negatif şeyi öncelikle hatırlamayı tercih edebilir. Daha bilinçli olursanız, bilinç tarafınızı, şuur tarafınızı yükseltip kendiniz direksiyona geçerseniz gün içinde hem kendi gelişiminize hem de kolektife katkıda neler yaptığınızı hatırlayarak bir nevi meditasyon yapar gibi o şükür anını bütün duyularınızla hissederek günü kapatırsanız, Z raporunu alırsanız gerçekten, gerçekten günü kaygı zemininde bitirmektense, ki birçoğumuz ne yazık ki zihnimizi kontrol etmediğimiz zaman, anda olmadığımız zaman çok ciddi kaygılarla uyuyabiliyoruz. O gece uykusuna, çok değerli olan o gece uykusuna büyük kaygı zemininde girebiliyoruz. Ama benim dediğim gibi böyle çok basit pratiklerle direksiyona geçerseniz, zihninizin bu oyunları oynamasını engellerseniz, huzur zemininde gerçekten huzurlu bir şekilde uyuyup, rejenere olup, yepyeni bir güne, yepyeni ışıl ışıl bir güne çok pozitif bir şekilde başlayabilirsiniz. O yüzden benim artık her gece 5 dakikada olsa uyumadan önce uyguladığım bu pratik Umarım, umarım, umarım aklınıza yatar, size de faydalı olur. Belki bir versiyonunu bir şekilde siz de uygulamaya başlarsınız. Bu ya da buna benzer bir pratik geceleri uyumadan rutininizde uyguluyorsanız ya da bu videoyu izledikten sonra uygulamaya karar verdiyseniz yorumlarda bunu benimle paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Size nasıl faydaları oldu? Uyurken nasıl böyle huzur zeminine gerçekten geçtiniz mi? Ne hissettiniz? Merak ediyorum. Zihninizi aynı bedeninizde olduğu gibi serbest bırakmaktansa biraz daha kontrollü bir şekilde yönlendirirseniz, daha anda olursanız benim gibi daha mutlu, daha huzurlu günlere eminim ulaşırsınız. Sizleri çok seviyorum. İyi ki buradasınız. İyi ki geldiniz. İyi ki bu güzel yoldasınız. Siz de kendi farkındalık yolculuğundasınız. Ben de kanalımda elimden geldiğince tamamen öğrenci kimliğimle öğrendiğim, okuduğum, araştırdığım, kendimce geliştirdiğim bu ufacık teknikleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.